Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün sizlerle ziyaret dersi çekeceğiz. Bismillah. Rica ederseniz, edersem kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Rebül Evvel ayının arkadaşlar on ikinci günü pazartesi gecesi Peygamber Efendimiz dünyaya teşrif etti. Arkadaşlar babasının adı Abdullah, annesinin adı Amine, süt annesinin adı Halime, dedesinin adı Abdülmuttalip. Arkadaşlar amcasının adı Ebu Talip. altı yüz otuz iki yılında altmış üç yaşında Medine'de vefat etti. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Diğer videomuzda Peygamber Efendimizin ahlakı ve özellikleriyle devam edeceğiz.